Erzurum'da Ramazan'ın her günü Yakutiye Medresesi'nde düzenlenen Oruç Neşesi programının dünkü konuğu Gazelhan ekibi oldu. Birbirinden güzel eserlerle katılımcıların kulakları şenlendi.
Seher vakti ezan sesi, ne hoş Ramazan gecesi.
Gönüller hoş oldu, kulaklar şenlendi.
Etmezdim feleke minnet, istemezdim zevkü zinet. Kara gün olurdu cennet,
Anam olaydı olaydı.
Erzurum'da Yakutiye Medresesi'ndeki Oruç Neşesi'nin 7. gün konuğu Gazelhan ekibi oldu. İsmail Tataroğlu, Metin Üçdemir, Ersin Dal ve Necati de birbirinden değerli parçaları katılımcılar için seslendirdi.
Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ey aşık nuri huda, gel halkaya, gir halkaya.